Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size benim hayatım boyunca oynadığım ve en çok sevdiğim PlayStation oyunlarından bahsedeceğim. Hepsini not etmiştim. Sıralama yapmadım. Bunların bazıları seri. İlki The Last of Us. The Last of Us'a ben PlayStation 3'te başladım. Ben böyle yok oluş tarzındaki oyunları olsun, dizileri olsun, filmleri olsun çok severim. The Last of Us da bir virüsle bir genetiği bozulmuş insanlardan kurtulmaya çalışan bir Ellie ile bir de onun tanımadığı bir adam var. İkisinin yolları kesişiyor ve kendilerine yeni bir hayat kurmaya çalışıyorlar. Gerçekçi bir oyun, sinematik bir oyun, biraz sinema tarzında. Kontroller size bağlı. Sanki film izler gibi, bir filmin içindeymişim gibi oynamıştım. The Walking Dead havası yaratmıştı bende. Eğer ki single player oyunları oynamayı çok seviyorsanız kesinlikle ilk sıralarda olması gereken oyun. Şimdi ikinci sıraya ben Call of Duty'nin Black Ops serisini koymuşum ama Call of Duty'nin aslında bütün oyunları çok güzel ama Black Ops serisi ayrı bir güzel. Call of Duty ben kendimi bildiğimden beri oyun yapıyor. Çocukluğumdan beri bu Call of Duty'nin serisi devam ediyor. En çok Black Ops serisini sevdim. Blackout modeli de eklendi. Yani aynı H1Z1'deki gibi PUBG tarzında yukarıdan atlamalı, daha gerçekçi, görüntüleri daha güzel, daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Hilenin hiçbir zaman olmadığı bir oyun. Ama çok iyi oynayanlar var. Oyuna girdiğiniz anda ölebiliyorsunuz. Eğer imleci tam tutturamıyorsanız, PlayStation'da onu tam öğrenemediyseniz önermem. Single player'ını oynayın. En azından mutsuz olmazsınız. Çünkü şat diye direkt hemen vuruyorlar ve hiçbir keyif almıyorsunuz. Üçüncü sırada yine bir single player'ını sevdiğim oyun var. Uncharted serisi. Uncharted'ın ben 1, 2, 3'ünü oynadım. Şu an son 4'ündeyim. 4'ü daha yeni başlayacağım. Bugün başlamayı düşünüyorum. Uncharted oyununu da çok seviyorum. Ben böyle hikaye modunda bir hırsızın hayatını anlatıyor. Atalarının kayıp mirası defterini, anısını buluyor ve onu araştırıyor. Kötü adamlar var, iyi adamlar var. Ya aynı yine bir filmin bir içindeymişsiniz gibi oyun oynuyorsunuz ve çok güzel. Herkese öneriyorum. Zaten Türkçe altyazıları da mevcut. O çok güzel. Diğer bir sıradaki oyunum Far Cry serisi. Far Cry serisinde de ben 1, 2, 3'ü oynadım. Şu an 4, 5 çıktı sanırım. 3'ü çok sevmiştim. Bir ekip var, arkadaş grubundan oluşuyor ve bir adaya düşüyorsunuz. O adada kötü bir çete var. Adanın kendi yerlilerinden oluşan ve onlardan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Böyle nefes nefese, soluk soluğa geçecek bir oyun. Tom Clancy'nin Rainbow Six Siege var. Bu oyunda ben aslında çok fazla oynamadım ama buraya sizle paylaşmak istedim. Çünkü oyun da multiplayer olarak çok oynanan bir oyundu. Özellikle bilgisayar serisinde çok oynanıyordu. Fakat PlayStation'da da çok oynanıyor. Gayet güzel bir oyun. Karakterlerin özelliklerini çok fazla kavrayamadığım için bırakmıştım. Arkadaşlarınızla eğer 5 kişi ekip oluyorsanız onlarla kesinlikle oynayabilirsiniz. Single player'ine bayıldığım bir oyun var. Assassin's Creed'in serisi var. Şu an ben Black Flag aldım. Black Flag'i oynuyorum. Ondan önceki oyunların hepsini oynadım. Assassin's Creed benim için çok önemli oyunlar arasında çünkü hem doğası olsun hem görüntüleri olsun bana böyle oturup yanıma içeceğimi aldığımda, bir kahvemi aldığımda oynarken çok keyif veren bir oyun. Oynarken oyunda bir bağınızı oluşturuyor ve sürekli oynamayı hissi uyandırıyor sizde Assassin's Creed. Yalnız Assassin's Creed'in ben multiplayer'ini çok desteklemiyorum. Çok güzel olduğunu düşünmüyorum. Single player'ı oynanabilir, gayet iyi. Son sırada en son bitirdiğim oyundan bahsedeceğim. Aslında eski bir oyun ama önerebileceğim oyunlar arasında Until Dawn, bir korku filmindeymişsiniz gibi bir arkadaş grubunun gittiği bir dağ evinde başına gelen korkunç olaylar, orada yaşanmış korkunç olayları anlatıyor. Özellikle akşamlar oynuyorsanız korku hissedebileceğiniz bir oyun.
Ben severek oynamıştım ama bazı yerlerinde de çok sıkılmıştım. Mesela sürekli kolu indir, kolu çıkart, yani kapıyı aç, kapıyı kapat. Bu komutlar beni çok sıkmıştı, artık yeter bitsin demiştim ama bir bütün olarak baktığım zaman oyundan keyif almıştım. Bir şeyden bahsetmek istiyorum. Oyunları gerçekten çok pahalı. İnanılmaz pahalı. Özellikle revaçta oyunları ilk çıktığında 400-500 TL civarlarında. Bu oyun fiyatları neden bu kadar pahalı bilmiyorum ama çok fazla vergi veriyoruz. Çok fazla oyunlara ücret ödüyoruz gerçekten. Ben bekliyorum, biraz oyunun fiyatının düşmesini bekliyorum. O zaman da bir sene geçmiş oluyor. En az bir sene, iki senelik oyunlar almanız gerekiyor ki 500 liralık oyun düşsün bize 150 liraya. Çok pahalı. Bu oyunların fiyatlarının bence düşmesi lazım. PlayStation oyunlarına yarım milyar vermek istemiyorum ben. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.